Galatasaray Lisesi'nin tarihi kapısını bilmeyen yoktur. İstiklal Caddesi'nde tüm turistlerin fotoğraf çektiği özel noktaların başındadır. İşte o tarihi kapının sağında ve solunda iki tarihi çeşme ve o çeşmelerde de birer yılanbaşı heykeli vardı. Fakat o yılanbaşı heykellerinden birisi sekiz Mart'tan bu yana kayıp.
Birkaç kayıtta yılanbaşı olarak geçer ama heykelin ne olduğu bilinmiyor.
Galatasaray Lisesi'nin önündeki ikiz yılanbaşının biri kayboldu.
E, orada bir heykel vardı.
Vardı evet ama kırılmış. Daha evveliyatını biliyorum yani.
Galatasaray Lisesi'nin kapısındaki iki tarihi önemli çeşmede bulunan heykellerden birisi sekiz Mart'ta ortadan kayboldu. O heykel buradan kimler tarafından ve nasıl şekilde söküldü orası bilinmiyor. Ortada bir kaza mı, kasıt mı var orası henüz soru işareti. O heykelin yerinde bir iz var ve tablo bir aydır bu şekilde.
Herhalde bir kaçakçılar tarafından mı alındı, gece mi oldu? Bunlar muamma bir sorular tabii.
İşte ortadan kaybolan o heykelin ikizi burada. Galatasaray Lisesi'nin önündeki tarihi çeşmelerde normalde su akıyordu.
Güzeldi işte, burada oturuyorduk. Annem falan çocuktuk. Su içiyorduk.
Galatasaray Lisesi yönetimi ise kayıp yılanbaşı ile ilgili açıklama yapmadı.
Kendileri de hatta şu anda çalınmış olabileceğinden ve hatta burada ki eskicilere, antikacılara satılmış olabileceğini düşünüyorlar. Bu yüzden şu anda antikacıları tek tek gezdiğini, gezdiklerini ve orada bulabileceklerini ümit ediyorlar.